Şimdi, e, Eyüp Bey, e, sormuş. Eyüp Bey'in sorusuyla birlikte aslında, e, o hardcore ekonomi dedikleri, e, ekonominin tam böyle, e, tartışma yarattığı kısmına herhalde geçebiliriz. Selamlar demiş. Selamlar Eyüp Bey size de. E, seçimden sonra hangi ittifak kazanırsa kazansın iki bin yirmi dört yerel seçimleri de düşünerek heterodoks, e, politikalardan ortodoks politikaya geçilebilir mi? Yorumlar mısınız demişler. Siz de zaten öyle ya da böyle faiz yükseltmek mecburiyetinde kalacağız ve kur düşecek, e, dediğinize göre sizin de böyle bir, e, düşüncede olduğunuzu düşünüyorum.
Şimdi bu heterodoks politika işi de çok karışık. Yani her ne kadar bu uygulananlar heterodoks politika diye kabul ediliyorsa da birçok iktisatçı bunu heterodoks olarak kabul etmiyor. Çünkü iktisatçıların bir bölümü heterodoks politika dendiği zaman sosyalist politikaları anlıyorlar. Yani Marksist uygulamaları anlıyorlar.
Hı hı.
Ee, ama heterodoks politika benim de e, dahil olduğum grubun tanımına göre ortodoks, yani genel kabul görmüş ekonomi politikalarından, ekonomi yönetiminden farklı uygulamalara biz heterodoks diyoruz. Onun içinde Marksist e, politikalarda bir onun büyük bir parçası, önemli bir parçası. Ama mesela fiyatların dondurulması, faizlerin dondurulması, kiraların dondurulması, bunların hepsi heterodoks politikalar. Çünkü bunlar piyasa ekonomisi dediğimiz günümüz genel kabul görmüş anlayışının dışındaki yaklaşımlar.
Hı hı.
Çünkü piyasa şeyi ufak tefek devlet müdahalelerini kabul etse de bazı devlet müdahalelerini böyle fiyatların bir kişi tarafından ya da bir merkez tarafından belirlenmesini kabul etmiyor. Biz ne yaptık halbuki? Mesela kiralara yüzde yirmi beş tavan koyduk. Mesela bu bir dondurmaydı. Sonra fiyat kontrolleri yapmaya başladık. Gittik marketlerde fiyatları baskılamaya başladık. Dövize kontrol koyduk. İşte hala bugün de, dün galiba çıktı değil mi? Bankalara belli bir miktardan fazla döviz satışını e, kısıtlayan ya da, değil mi?
Ve de saat.
Yani çeşitli kısıtlamalar koyduk. Bankaların marjlarının açılmasına yol açtık. Öyle bir noktaya geldik ki şimdi e, kapalı çarşı e, ya da işte Tahtakale döviz fiyatıyla bankaların ya da bizim takip ettiğimiz, piyasa diye takip ettiğimiz sitelerin döviz fiyatlarında ciddi farklar oluşmaya başladı. Bugün baktığımda mesela işte on dokuz kırk civarında e, bir şey görüyorum. E, döviz e, satışı fiyatı. E, ama kapalı çarşı fiyatlarına baktığımız zaman yirmi sıfır dört, yirmi sıfır beş o civarlarda, hatta yirmi onu gördü. Öyle bir şey görüyorum. Oralarda bir açılma var. Bir de alış satış kurları arasında inanılmaz bir fark var. Bunlar hep işte heterodoks politika dediğimiz bir takım böyle baskılamaların, müdahalelerin, yani piyasa sistemi dışında kalan, genel kabul görmüş uygulamaların dışındaki şeyler.
Bunlar zaten sürdürülemez. Yani seçimleri kim kazanırsa kazansın bu politikalar sürdürülemez. Bu politikaları sürdürdüğümüz zaman serbest piyasa düzeninden, piyasa ekonomisinden vazgeçiyoruz demektir.
Hı hı.
Onun için ister istemez ortodoks politikalara geçilecek, ister istemez Merkez Bankası'nın bağımsızlığına gidilecek, faizler ister istemez arttırılacak. E, çünkü enflasyonun, hadi resmi enflasyonu kabul etsek bile yüzde elli olduğu bir yerde mevduata yüzde yirmi beş otuz faiz verirseniz insanlar Türk lirasıyla mevduat yapmazlar. O zaman işte deli gibi insanlar gidiyorlar, ne yapıyorlar? Ee, konut almaya çalışıyorlar. Borsa bu yüzden yükseliyor. Yani borsada tamam bir takım boşluklar var.
Hı hı.
Borsa yükselmeyi hak ediyor. Bunlar ayrı şeyler ama faizi yükselttiğiniz anda faiz borsanın alternatifidir. İnsanlar o tarafa da gitmeye başlayacaklar. Çünkü orası daha risksiz. Dolayısıyla borsa bu hızıyla yükselemeyecek e, gibi bütün bunlar düzeltilmek zorunda. Aksi takdirde bu buralarda oluşan balonlar taşınamaz, daha fazla şişirilemez hale geldi. Yani konut fiyatları bugün inanılmaz e, saçma sapan bir yere geldik. Yani İstanbul'da e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diyebileceğimiz semtlerde e, ki konut fiyatları Manhattan'daki fiyatlara denk geldi. New York'taki, New York Manhattan'daki fiyatlara neredeyse denk geldi. Yani böyle bir şey olamaz. Onun için bunlar ister istemez düzelecek. Ortodoks politikaya zaten geçilecek diye düşünüyorum.
Şimdi.